Control.
Abi ilk 60 UC'li full orayı dur. Bir tane daha aç sal. Sen sal şimdi. Bas 600. Emoji. O çanta çok fazla dönüşüyor biliyor musun abi?
Kanka biraz yavaş aç. Bak geçen çok hızlı bitti.
Tamam.
5000 UC abi bir de 600 600 açıyorsun yani. Neresi fazla?
Oğlum bir iki dakika sürdü sürmedi ya.
Halit abi ne bekliyorsun? <laughs> Öyle demedi yani. Geçti aç falan. Geçsiz aç yani.
Believe in yourself and good luck to you.
Efe de sabırsız duramıyor. Hemen açsın diye bekliyor.
Ha ben 12K UC'yi nasıl erittim abi o gün?
Çıktı. Bak çıktı. Bak emoji çıktı. Gördün
Valla.
Aa çerçeve çıkmış zaten bak ama
Ha.
mü?
ne yapacak ki adam zaten Fatih çerçevesi var, onu ne yapacak?
The depths of the ocean can be
Halit abi ne yapıyor?
Can you pass the test?
Yükleniyoruz abim.
Taktik yapıyorsun değil mi?
Abi öyle. <laughs>
Ondan bir şey olmaz ki.
Believe in yourself and good luck to you.
363 oldu param. Yukarıdaki. Bir ilk suite ver.
Sabah oynayacağım mı uyuyacağım mı Halit?
Bilmiyorum ki ya. Öyle çıkmıyor abim sen verdiğin taktik falan.
Kar verdi zannettim ha.
Sabah artık çıkmadı ya. Bilmiyorum.
İnşallah çıkar ya.
Abi iki tane. Abi niye onu harcadın be?
Öyle, onu sabah demedim çıkmadı. Değiştirmeye çalıştım.
Gelecek bu sefer bak. Şimdi bir dakika bir hesap yapalım. Kaç tane var bizde? Kaç tane lazım?
Yok yetişmiyor yetişmiyor. Yine çıkmadı.
Halit abi ekrana bir şey oldu.
Nasıl bir şey oldu?
Bildiğin. Uğur abi sende de oldu mu?
Bir şey yok ya, titriyor gibi.
Açayım mı?
Aa bak o gümüş bir şey istiyordum.
Bende de.
Bak onlardan veriyor onlar.
Ha çıktı bir tane.
Bir tane çıktı, bir tane çıktı, verdi.
Tava vardı sende, dönüşecek büyük ihtimalle.
Aa silah mı çıktı lan?
Yayın yavaşladı. Senin internet gitti. Az çekmiyor herhalde Ali.
Onu harcamayacaktın, o totem de abi.
Çıkmadı. Son iki tane kaldı.
Bitti mi lan?
Son iki kere açacağız. Tamam.
Ben hiçbir şey anlamadım.
I am a
Oha!
Aa, hadi.
X-Suit verdi.
Geldi.
Halit abi ben olmadan açarsan işte bak.
Efe geldi mi?
Geldi geldi, X-Suit geldi. Aa, kafalık da verdi. Uğur abi.
Evet. Evet arkadaşlar.
Abi, yükseltsene.
Yeni X-Suite'i çıkarttık.
Yükselt, bas bas abi, parça alırsın.
<laughs>
Parça alıp yükseltirsin.
Bir dakika, bir sakin ol. Bir önce bir düşünelim, bir düşünelim. Ne lazım, ne var? Değmezse basma, harcama ucunu.
Ödül almaya girip abi.
The ocean can be both gentle and ruthless.
Bekle, hesap makinesi. Baran abi X-Suit çıktı.
İyi iyi. Kaç koyuca bastın Halit abi?
Şimdi 7 parça onlar desek indirimde.
56 para diyor. 4 200 oraya gidiyor.
Kaç para bastın?
Yok 200 de 20 gidiyor. Ne kalıyorlar 220'den?
Halit abi kaç para attın?
160 tane sarı parça istiyor abi.
Ne için?
Bir dakika bakalım. 5 tane istiyor.
İnanılmaz güçlü. Ondan 5 tane.
220 280 falan gidiyor işte.
Hepsine mi?
290
Ali sesin gidiyor ya.
300 gidiyor.
Halit abi sende kuzgun var, sen kuzgunu niye yükseltmedin?
İşte abi. Ne bileyim ya. Ne diyorsunuz? Açayım mı?
Abi aç bence. Verdin yani.
Bir dakika, bir dakika. Ne lazım onu anlayamadım ben.
Şu 5 tane şu sarı, ay 160 tane sarı parça, diğerinden de 5 tane lazım abi.
Çıkmaz ki bu UC'ye o kadar.
Açayım mı açmayayım mı?
Bence çıkmaz kanka.
Abi aç zaten buna şey yapmayacağım mı gene? Yükseltmeyeceğim mi?
Al açtım lan al. Al.
Ay, bir de destansı kafalık verdi Halit abi,
Yükselteceksin abi zaten bu.
And good luck to you.
gördün değil mi?
Kaç koyucu bastın Halit abi?
Aynı bak.
Bunun 10K.
Bak kadar.
Oh vay be. Halit abimiz de uca basıyor ya.
Aa, dönüşecek çanta.
Bas bir daha.
Bir daha mı basıyoruz? Bassak hadi.
Bas bas.
Bu sonuncu ama.
Biliyorum sonuncu. Sis verdi.
Siski gelmişti zaten.
Gelsin.
Onlar gelmişti.
Dönüşecek ya hepsi şimdi.
Hmm.
Dayı emojini
O emoji.
Emoji kaç kere geldi var ya.
Abi tekli aç işte yani.
Aç Ali tabi teklilerinde.
Efe bitmeden rahatlamayacak hoca.
Bir şey diyeyim mi? Bak dün açmışlar bensiz. Ben geldim bak nasıl çıktı X-Suite.
Ne açtılar lan dün?
Dün bunu 5K'da açmışlar ya abi.
5K açtın Ali tabi sen buna.
Hı.
şu sabah hiçbir şey çıkmadı. Sen uyudun gelecek.
Sabahtı değil mi lan?
Ama çantayı mantayı almış. Kask almış.
Animasyonu geç yap ya Ali tabi. Sanki onunla vuruyor.
Halit abi 1000 parça yapıp bana gönderiyorsun. <laughs> Halit abi ödül almaya gel bir hesaplayalım. 24 tane sende var zaten.
Hesap,
Hadi onu sayma, 7 tane de. Bu 7 para abi. Diğeri de 56. 56 tamam 5 bir dakika.
Bak destansıyı alıyor ha.
hesap makinesine çıkarttı.
Destansı alabiliyor yukarıdan 500'e.
Boş ver destansı ya şimdi bir dakika.
Boş ver resmen.
Bir hesaplayalım, olmazsa alır.
Sen ne istiyorsun Halit burada başka?
Bir tane şu TK alacak. 5 kere 56 çarp bakayım abi.
Abi 280 yapıyor.
280.
Abi 80 86 tane falan alabiliyorsun o sarı parçadan.
UC ile alsan daha iyi değil mi?
Sana 160 tane gerekiyor abi. Sen o kadar alabiliyorsun. Ama o indirimli olanlar da süreli abi.
280.
Bu ilk süt gittiğinde onlar da gidiyor.
3 var mı geliyor? Neden mi geliyor?
Bir altındakiler şey onların.
300 kalıyor. 40 çarpı kaç yapmamız lazım?